Anne, anne sen Şeker amcanın seni yüzüstü bırakarak herkesin önünde haksız çıkarmasının tek sorumlusu olduğundan emin misin acaba?
Ee, başka kimin hatası olacak, ha? Onu seviyordu ama sözünde durmadı. Korkak.
Ama o buna mecbur bırakılmış da olabilir.
Kimse onu bir şeye mecbur bırakmadı. Sevdiği kız herkesin önünde. Hakarete uğradığında havalara baktı. Korkak karga.
Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Sevdiğin kızın arkasında durmuyorsan bunun bir sebebi olmalı diyorum size.
Yeter Swara.
Anne lütfen biraz düşün bunu.
Swara. Sen bana geçmişimle ilgili sorular sormak için fazla küçüksün. Ben o adamı senden çok daha iyi tanıyorum. Yani onu bana anlatmana hiç gerek yok.
Biliyor musunuz? Size Ragini'nin nişan tatlılarından getirdim.
Alın işte yaptığınız iyiliğin karşılığı.
Onlara da mı tatlı vereceksiniz?
Seni deli. Onlar ilk tatlı alacak kişiler asıl. Ragini'nin nişanını bozmak için ellerinden geleni yaptılar ama Tanrı bizi çok seviyormuş biliyor musun? Bizi onlardan korudu. Bizi onların nazarından korudu. Ve Ragini'm nişanlanabildi.
Ragini nişanlandı mı?
Evet. Nişanlandı tabii. Ve müstakbel damadımız ona çok güzel bir de yüzük taktı.
O kadar şey oldu. Şeker amca bir şey demedi mi?
Kızım, biz elimizden geleni yaptık. Gerisi onlara ilgilendirir.
Ama...
Sen buna sakın karışma.
İlk defa, bu kadın ilk defa doğru bir şey söyledi. Hmm. Beni dinle. Kızım, sen bundan sonra düşüncelerini kendine sakla. Bana anlatma ha.
Hey tembel çocuk, bir de durmuş izliyorsun. Tatlı versene.
Alın.
Ay, bunlar çok mutlu. Ragini'nin nişanını bozduklarını zannedip sevinmişlerdi. Ama torunum nişanlandı. Ve siz de şimdi çatlayın bakalım. Al hadi, al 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 al.
Teyze, Ragini'nin nişanını tebrik ederiz.
Ne bakıyorsun? Hadi ısrar etti, alsınlar. Bu Bengalileri bilirsin. Dramayı çok severler. Kanlarından drama akar. Önce hayır derler, sonra hemen alırlar. Hadi ver.
Aa, tamam, çok konuştunuz, yeter artık. Ver, ver, ver hadi.
Demedim mi Çotu? Aldılar işte. Bengaliler böyle numaracıdırlar işte.
Aa, yeter, yeter. Kes zırvalamayı. Hey Marvari, bunların hepsi benim için, öyle değil mi?
Tabii ki.
<laughs>
Hepsi senin için Bengali. Sonuçta senin elin deyince tüm kutu kirlenir. Evimdeki hizmetçiler bile almaz. Artık yenmez o. <laughs>
Hey gardiyan! Torununu nişanladın ama hala cimrilik edip duruyorsun. Şuna bak! Tatlı diye verdiği şey toprak tadında. Bari saf şekerden yaptırmış olsaydın.
Anneanne.
Anne.
Al kızım, sen de ye. İnsanlar mutlu günlerinde tatlı dağıtırlar. Bu torununun hayatının berbat olmasını kutluyor. Hı. Al, al hadi ye, ye.
Anne.
Bak gardiyan, benim en sevdiğim tatlılar bitki yağlı ladu ve jalebidir. Onlardan alırsan bana da getir. Sonuçta herkese dağıtıyorsun ya. Güzel bir şeyi aldığında bana getir, ha? Seni iş bilmez görgüsüz kadın.
Şimdi seni...
Parvati.
O kadar şey oldu ama Şeker amca bir şey demedi mi? Bunu hiç anlamıyorum.
Amca bunu nasıl yapabildin? Neden Ragini'nin nişanına izin verdin? Neden bir şey söylemedin?
Bir şey yapamam. Artık konuşmanın bir faydası yok. Olan oldu.
Hala geç değil amca. Sadece nişanlandı, evlenmedi. Benim her şeyi yoluna sokacak bir planım var.
Nereye gitti bu? Swara! Swara! Swara? Nerede bu? Hey Swara! Hey Swara! Kızım! Hey Swara!
Ne sanıyorsun amca? Ragini'nin o çocukla evlenince mutlu olacağını mı? Onu mutsuz görünce sen mutlu mu olacaksın peki?
Bizim sorunlarımız neden seni ilgilendiriyor?
Bir kız asla babasının... Yani bir kız babasının mutsuz olmasına asla dayanamaz. Ragini de sizi mutsuz görmek istemeyecektir. Lütfen kabul edin. Lütfen bunu bir düşünün.
Ne düşüneyim?
Swara! Hey Swara! Ah, bu saatte nereye gitti bu? Nerede bu?
Nişanı bozacak bir planım var. Ragini'ye hiç zarar gelmeyeceğine hayatım üzerine söz verebilirim.
Gel Swara.
Anne.
Aa, ben de ne zamandır sizi arıyordum. Her tarafa baktım kızım.
Swara ile özel konuşmam gerekiyor anne.
E, tamam da...
Anne lütfen.
Nasıl istersen kızım. Ben ana kızın arasına hiç girmem.
Söylenen hiçbir şeyi anlamadın mı?
Ama anne.
Swara, ben sana karışma demedim mi?
Ama lütfen beni dinle.
Daha bitirmedim. Ragini onların kızı. Şekar onun babası. O ne yaparsa kızının iyiliği için yapar. Anladın mı? Senin karışmana gerek yok.
Neden anne? Hiçbir kız babasının ağlamasına dayanamaz.
Ragini kendi babasıyla ilgilenebilir Swara. Bu onların aile meselesi.
Peki ya ben? Bir şey yapamaz mıyım?
Kim için ne yapmak istiyorsun sen?
Babam için yapmak istiyorum.
Ne? Neden bahsediyorsun sen?
Gerçekten anne.
Ne gerçeği?
Şekar amcanın babam olduğu gerçeğinden.
Swara, sakın böyle bir şey söyleme.
Ama Şekar amcanın babam olduğu doğru anne.
Yalan bu.
Öyle mi? Eğer yalansa gözüme bakıp da söylesene bunu. Neden yüzünü çeviriyorsun?
Bu yalan. Hepsi yalan, o kadar.
Eğer yalansa neden Şekar amcaya o gün böyle büyük bir yalan söyledin? Ben her şeyi duydum anne.
Swara senin kızın Şekar. Ee, bak Swara, sen bu işlere karışma.
Lütfen bunu yapma. Babam için bunu yapmak istiyorum.
Baban için mi yapmak istiyorsun? O seni kabul etmedi. Kızı olduğuna bile inanmadı.
Başka bir kızı daha olduğunu bilmiyordu ki.
Ama şimdi biliyor.
Anne neden anlamaya çalışmıyorsun? Buna mecburdu çünkü.
Öyle mi? İki günde her şeyi öğrendiğinde annenle kavga mı ediyorsun?
Ha iki günde ha yirmi yılda öğrenmişim. Sonuçta benim babam değil mi? yirmi yıl ondan bunu saklamışken nasıl onu suçlayabilirsin anne? Ayrıca ben bir yabancıya bile zarar veremezken kardeşime nasıl verebilirim?
Swara, bundan bir şey elde edemezsin. Onlar seni suçlamaktan başka bir şey yapmazlar kızım. Bunları ben de yaşadım.
Eğer birinin hayatını kurtaracaksan buna katlanabilirim. Eğer iki aile arasındaki düşmanlık bitecekse buna dayanabilirim anne. Eğer bu sayede annemle babam birleşecekse o zaman her şekilde suçlanmaya hazırım ben. Lütfen bunu yapma anne. Lütfen kabul et. Lütfen böyle yapma.
Hayır desem dinleyecek misin? Hı?
Hayır.
Peki. O zaman bana başka seçenek bırakmadın. Gidiyoruz. Bu evden. Bu mahalleden. Çok uzağa. Böylesi daha iyi.
Anne! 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 Bunu yapamazsın. Lütfen anne.
Tabii ki yapabilirim. Sen inatçıysan ben de senin annenim. Eşyalarını topla. Çünkü eğer o evde olup bitenlere karışırsan, o zaman buradan çok uzaklara gideriz. Anladın mı?
Anne! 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 Bu, bu düşmanlık neden bir türlü bitmiyor? Neden iki aile birleşemiyor? Tanrım lütfen bana bir yol göster ki aileleri bir şekilde bir şekilde birleştirebileyim Tanrım. Lütfen.
Kuşların gece vakti ötmeleri önemli şeylere işarettir derler.
Ama seninle konuşmak istemiyorum.
Ragini lütfen. Bunu yapma. Sana anlatmak için başka şansım yok. Ragini lütfen beni dinle. Sonra söz veriyorum bir daha başına bela olmayacağım. Ragini evlenmeyi reddetmelisin. Lakşya iyi bir çocuk değil. Hayatını mahvedecek.
Swara, ne yapıp yapmayacağımı sana soracak değilim ben. Müstakbel kocamdan lütfen saygıyla bahset. Çünkü ben bahsettiğin kişiyle evleneceğim. Onunla söz kestim.
Ragini bir kere...
Yeter, artık gitmem gerek.
Ragini! Ragini nişanlandı. Neden bir şey söylemedin?
Elimden bir şey gelmedi. Artık konuşmanın anlamı yok.
Yürü Swara. Eğer bir daha o ailenin işlerine karışırsan, o zaman buradan çok uzağa gideriz.
Swara, ne yapıp yapmayacağımı sana soracak değilim ben.
Aman tanrım, ne oldu? Baksana elin ne kadar kötü kanıyor.
Küçük kazalar her zaman olur. Ve çabucak iyileşirler. Peki kalp yaraları ne olacak? Onların iyileşmesi bazen bir ömür alabilir. Bazı insanların bu yaraları bile bile açmalarına çok şaşırıyorum doğrusu.
Ragini, biri seni görmeye geldi. Adı da Lakşya'ymış.
Lakşya mı?
Evet.
Merhaba Bayan Boss.
Hangi yalanı söylemeye geldin? Baksana. Sen bir numaralı eziğin tekisin. Bir köpeğin kuyruğu gibi düzeltmeye çalışılsa da hep yamuk.
Hep yamuk kalıyor, değil mi? Beni böyle klişe laflarla övmeye çalıştığın için teşekkür ederim. Swara, bu öfke neden? Bak yaralanmışsın. Bağlamalıyız. Yoksa kan kaybeder ve zayıf düşersin. Ve ben zayıf düşman sevmiyorum.
Neden Ragini'ye bunu yapıyorsun?
Düzeltiyorum, düzeltiyorum. Ben değil, evlenmek isteyen kişi Ragini. Kafan mı karıştı? Ben anlatayım. Dün yaptıkların gerçekten harikaydı. Aslında ben de ifşa olmayı istemiştim. Planın çok iyi olsa da ailemin karşısında hiç işe yaramadı. Birbirimizden ne kadar farklı olduğumuzu gördüler, değil mi? Ama yine de evet dediler. Bak kız da bir şey söylemedi. Gerçi zavallı ne yapacaktı? Benim gaddar babam gibi onun despot dedesi çok kararlı konuştular. Eğer iki aile anlaşırsa çocuklar mutlu olabilir. Özgüvenini görünce ben de kabul ettim. Artık bunu büyükler halletsin. Hayır diyerek babamın evinden atılmak istemiyorum. Çünkü ben kahraman değilim. Ormana gidip şarkı söyleyemem. Evimden atıldım. Ama sana şunu söyleyeyim. Bu evlilikte tek zarar gören Ragini olacak. Bunun sorumluları da ailelerimiz olacak. Çünkü Ragini böyle bir hayat sürmeyi kabullenmiş. Ama ben değişmeyeceğim. Ben her zaman özgür biri oldum. Değişmedim. Ve hiç değişmeyeceğim. Ayrıca şu sosyal aktivist numarasını bırakmalısın. Ve işlerime de artık burnunu sokma. Hı? Benden uzak dur. Hoşça kal.
Lakşiya'nın dediklerini duydun mu?
Hepsini duydum.
Peki ne yapacağız? Aa, sanırım Ragini'yi görmeye geldiniz. O derste amca.
Hayır, onu değil seni görmeye geldim. Konuşmamız yarım kaldı. Bitirmeye geldim. Ama burada konuşamayız. Gel benimle.